Göbekle ayak arası sorun yaşayacaklar. Kuvve-i şehviye cinsellik sırf değil. Hayatı doğru yorumlamak veya yorumlayamamak. Peki. Hastalık okuduk. Halik-i kainatın okuduk. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bütün ümmetinin saadetiyle alakadardır. Onu yukarıda okumuştuk değil mi? Okuduk mu? Yok. Yok, okumadık. Tamam, silmiyorum. Onun için hadsiz salavat ve rahmet dualarını bütün ümmetinden istemesi aynı hikmettir. 97 şualar. 97. Niçin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam salavat, dua, Ya Resulallah, Ya Rabbi okudum Kur'an'ı Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu alisine. Okudum Cevşen'i, okudum Risale. Niçin ona hemen? Ne var ya, bunun ihtiyacı yok ki? Değil. Bütün ümmetinin her ferdinin her derdiyle alakadar olduğu için o nihayetsiz salavata ihtiyacı var. Ama benim gibi olsa ben şimdi miraca gideceğim, seni hatırlayacağım. <laughs> Mümkünatı var. Dişim ağrırken seni hatırlamıyorum. Baklava yerken seriye takıyorum. Çorba gelince rolantiye takıyorum. Sofrada. Resulullah öyle değil işte. Bütün ümmetinin, okudum ya biraz önce, bütün ümmetinin her çeşide, her çeşit ha. Bak, o zat aleyhissalatü vesselam umum ümmetinin saadetleriyle alakadar. Benimle ne alakası var ya, benim başım ağrıyor. Allah Resulü biliyor mu baş ağrımı? Bütün efrad-ı ümmetinin her nevi saadetleriyle hissedardır. Ve her nevi musibetleriyle endişedardır. Senin baş ağrından da alakadar. Onun için salavata ihtiyacı var. Barla'da da var, Barla'da da. Niçin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ına çok salavat getiriyoruz? Bulun onu.
371.
371 miydi? Tamam. Sen onu söyle, ben devam ediyorum. Bizim iştigal ettiğimiz vazife-i zaruriye insani ise herkese her zaman ciddi alakası var. Şualar 340. Yani bizim meşgul olduğumuz şu iman hizmeti herkese her zaman ihtiyacı var. Çünkü niye? Tarikat değil. Arapça değil. Hafızlık değil. Nedir? İman hakikatları olduğu için herkese her zaman ihtiyacı var. Birkaç tane kaldı?
270'miş abi.
270.
Kesret hikmeti ve salatla beraber selamı zikretmenin. Salavat.
Yani salatla selamı kesretle zikretmenin hikmeti nedir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam selam ve salavat getiriyoruz. Kesretle hikmeti nedir? 270 barla.
Şualar 97. Şimdi şualar 753'ten okuyorum. İnsan bütün mahlukatla alakadar ve her şeyle bir nevi alışverişi olan ve kendisini abluka eden şeyler ile lafzen ve manen görüşmek, konuşmak, komşuluk etmeye hilkaten mecburdur. Bunu biraz konuştuk. Geçiyorum. Mesnevi Nuriye 206'dan okuyorum. İnsanı hayvandan ayıran şeylerden biri, bu çok harikadır. İnsanı hayvandan ayıran özelliklerden biri, mazi ve müstakbeli ile alakadar olmasıdır. Hayvan bu iki zamanı bir hakkın düşünecek bir idrake malik değildir. Yani mazi ile müstakbelle alakadar ama bu alakadarlığın getirmiş olduğu taşınmalar var. Alaka, yani öyle bir alaka değil bakın. Bu alakayı duydun. Bu alakadan sende fikir hareketi gelmiyor mu? Duygu gelmiyor mu? Bir aa ne güzel falan duygu kıpırdamıyor mu? Veya bir adamı gördün. Allah Allah, şu adamın suratına bak ya. Meymenet yok. Yılan, engerek yılanı gibi sokuyor. Kardeşim her şeyle alakadar insan ya. İslamiyet'i her şeye alakadar ediyor. Hatta yaptığı vazife bile simada gözüküyor. Mesela demir doğramacı mı, atölyeci mi, nurcu mu, tarikatçı mı, nurcuların okuyanı mı, yazıcısı mı, yiyicisi mi? Hani diyorlar ya, siz okuyucu musunuz, yazıcı mısınız, yiyici misiniz? Diyeceksin ki yok abi biz yiyiciyiz diyeceksin. Veya geziciyim de. İnsan işte mazi ve müstakbeli taşıyor. Ben de hakikaten münafıklık alameti varsa, İslam'la, dinle, namaz, niyaz yoksa simahum fi vucuhihim min eseri sucud elsinetikum ve elvanikum gibi ayetler hep bunu anlatıyor. Eğer hakikaten ben zalim sizi aldatıyorsam, namaz niyazım yoksa veya başka bir plan çift suratım ona göre olur. Herkes de öyle. Niye peki bu nuraniyette bu çökmüş böyle domuza benziyor? Bu bir mana yok mu yani bunda? Her şey mazi ve mustakbeli taşıyor kardeşim sima. Bir en azından bu ya. Bakın dikkat edin diye söylüyorum. Yani bu kadar basit bir şeye bakın ya, İslami sıfat var mı? Bütün komple cemaatin hasenatına ortak olan, sebep olan zat hakikaten o cemaata layık olsa, o sıfatları cem etse suratı öyle olur mu? Allah Resulü'nün siması nasıldı? Herkese göre değişkendi. Herkes